Selam gacılar, bugün sizinle farklı filmlerdeki Johnlock'ları puanlayacağız. Çünkü işsizim ve canım sıkıldı, ben de Johnlock katman listesi yaptım. Kesin çok sıkıcı bir video olacak, hazır olun. Neyse, katman listesine geçelim. İlk olarak burada katmanlar var. Önce anime Johnlock'u puanlayalım. Sherlock'un animesini ben hiç beğenmedim, hem hiç Johnlock moment da yok, o yüzden idare eder. Ve benim çocukken kafayı taktığım Shermone var, ship ismini kendim uydurdum, boş verin. Buna kötü desem çocukluğuma ihanet olur, o yüzden ölürüm katmanına koyuyorum. Burada da Sherlock Holmes filmindeki Johnlock var, ben bunları çok sevemedim, film sıkıcıydı ama çok moment vardı, bu yüzden idare eder diyorum. Şimdi sırada Vatolok aşkım var. Johnlock lezbiyen versiyonu o kadar mükemmel ki çok güzel, ölürüm katmanına koyacağım. Ve şimdi aşkından geberdim B B C Johnlock'u var, bunların o kadar çok moment'ı var ki ship damarım beni terk etti, bu yüzden bunları ebenizden bile real katmanına koyacağım. Şimdi son olarak bunlar var, bu ne amına koyayım dediğinizi duyar gibiyim, bunlar asıl kitaptaki Johnlock'u temsil ediyor, yani en gerçek Johnlock bu ve kitapta çok güzel momentlar var, sırf zaten bu kitaba binden fazla film dizi falan çekildi, bu yüzden ebenizden bile real diyeceğim. Her neyse, bu boş videonun sonuna geldik. Ben ASHLEY Sami, hepinizi öpüyorum, takip edebilirsiniz. Sanki çok kişi izliyor gibi konuşuyorum da max iki kişi izliyor videolarımı. Neyse, bay bay gacılar.